Merhabalar arkadaşlar, ben Muhammed. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, yepyeni bir oyun keşfettim. Oyunumuzun adı sekiz Ball Pool, yani bilardo oyunu arkadaşlar. Online oynanılabilen, ayrıca turnuvalarda olan çok güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Sizlerin de beğeneceğini düşünerekten bu oyunu tanıtmaya karar verdim. Şimdi eğitim aşamasındayız arkadaşlar. Evet, okuyalım. Hoş geldin. Sana bir rakip bulmadan önce kontrolleri öğreteceğiz. Talimatları takip etmen yeterli. Evet, başlata basıyoruz. Şu anda buradan kontrol ediyoruz arkadaşlar. Vuruyoruz. Ve ilk oyun için hazırsın. Şimdi sana bir rakip bulalım. Bul baba bana rakip. Evet. Frank diye bir rakip buldu arkadaşlar bana. Bakalım bu rakibi knockout edebilecek miyiz? Evet, beyaz topumuzu geçirmezsek iyi. Bakalım Frank mı kazanacak, ben mi? Hep birlikte göreceğiz. Henüz hiçbirimiz geçiremedik arkadaşlar. Evet, çizgiyi isabet ettik. Çok vurmayacaksınız arkadaşlar. Yarım bırakmanız yeterli. Zaten top gidecektir. Evet, düz renkli toplara sahip olmuş oldum. Yani düz renkli topları geçirmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, bakalım bu topu geçirebilecek miyim? Evet, yine güzel bir atış yaptığımı düşünüyorum. Şöyle baktığımızda e, en iyi olarak şunu işaretleyebiliriz. Evet arkadaşlar, üçte üç atışla iyi gidiyoruz. Evet, bu topun da geçeceğini düşünüyorum. Nitekim de geçti arkadaşlar. dörtte dört atışımızla rakibi yenmek üzereyiz.
Bunu biraz sert atacağım arkadaşlar. Yalnız iki top birden geçirdim ya. <laughs> Gerçekten yani ilk oyunum olmasına rağmen arkadaşlar inanın ilk defa oynuyorum. Ve bu kadar da başarılı bir atış yaptım. Son bir topum kaldı arkadaşlar. Bunu da geçirirsem rakibi bayağı korkutacağım. Yine sert vuracağım derken evet top geçti. Ama benim beyaz top da geçti arkadaşlar. Yalnız siyah top kaldı benim için hedef olarak. Yani final topum. Rakibin ise sadece bir topu geçmiş. <laughs> Onu da ben geçirdim yanlışlıkla. Bakalım durumlar ne gösterecek. Hep birlikte göreceğiz. Evet, siyah geçir adamım. Benim kazanmamı sağla. Bak işte arkadaşlar görüyor musunuz? Bu atış işte bal atışı derim ben bu atışa. Rastgele şöyle bir çılgınca atış yaptı ve <laughs> topunu geçirdi. Bakın yine bir çılgınca atış ve iki top geçirdi. Bence arkadaşlar şans olarak oynuyor. Yani bildiğinden sanmıyorum. Bakın şu anda beyaz topu geçirebilir. Evet, siyah geçir, beni yorma. Yalnız arkadaşlar sadece siyah bıraktı. Ya bu kadar da şans olamaz ya. Gerçekten olamaz ya. Çok iyi gittim ama. Evet, geçme bebeğim. Hayır, bunu bana yapamazsın. <laughs> Arkadaşlar şansım döndü. Evet, bu şekilde de maçı kazanacağımı düşünüyorum. Şöyle hafif bir vuruş yaparak sakince. Evet, kazandım arkadaşlar, zor da olsa. Yani aslında rakibe de dönmüştü. Kazanabilirdi ama kazanamadı. Şanssızmış. Oyunumuz bu şekilde. Bir maç daha atılır diye düşünüyorum.
Evet, daha bu açılmamış. Bakalım ikinci rakibimiz olarak bize hangi rakip atacak? Evet, Çinli bir rakibimiz geldi. on yedi seviye, ben iki seviyeyim. Aslında biraz da dengesiz bir rakip verdi bana sistem. Rakibimizin adı Ba. Bakalım Ba kardeşimiz kazanabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ayrıca oyunun sohbet bölümü de var. Buradan bol şans, güzel atış, iyi oynadın, İyisin, teşekkürler, tüh, şanssızlık işte, iyi denemeydi, ha ha, az kalmıştı, iyi oyundu gibi ifadeler belirtebiliriz. Bu arada rakip, rakip düz renkli topları geçirmeye çalışacak. Evet. ikide iki yaptı arkadaşlar. Onu nereye geçirmeyi düşünüyor adam? Evet, onu geçirebilirsin. Güzel. Orada mantıklı bir hareket yaptın ama biraz topu geçirerek faul yapmış oldun. Ben şimdi çizgili topları geçirmek için nereye dizebilirim? Şuradan bir dizim ya. Çılgınca bir atış yapacağım. E, bunu da geçeceğini düşünüyorum. E, geçti arkadaşlar. Ya ben bu oyunun profesyoneli olacağım sanki ya. Bence hiç riske girmeden arkadaşlar ben şunu geçireyim. Kolayı varken sonra kaçmayalım. Süre de var arkadaşlar. O yüzden hızlı hareket etmek lazım. Çünkü süre dolunca rakibe geçiyor. Evet, çılgınca bir atış yaparak topları bayağı dağıttık.
Evet, bu bence bu bal atışıydı arkadaşlar, benim bu atışım. Hangi topu geçirmek isterken hangi top geçti? <laughs> Yani <laughs> şanslı olduğumu düşünüyorum burada ama bu rakibin bu topu beni sıkıntıya sokacak arkadaşlar. Çünkü önümü kapatıyor. Yani vuruş yapamayacağım. O yüzden bir rakibin topuyla en azından kendi topumuzu geçirelim diye düşünüyorum. Şöyle işaret yaparak. Evet, topları bayağı dağıttık. Benim iki topum kaldı. Rakibin dört topu. Avantaj bende gibi gözükse de sırayı alan bence daha avantajlıdır bu oyunda diye düşünüyorum. Evet. Bakalım o zor topu geçirecek mi? Hadi Dem Baba. Yaparsın sen bu işi. Kolay varken en zorla uğraşıyor ya. İlginç. Evet, biraz geçir. Geçmedi. Şimdi şu topu geçirmeye çalışsam rakibin topu var. Olmaz. Arkadaşlar bu şekilde benim gibi plan yaparak oynarsanız kazanma şansınız daha çok yükselir. Mesela şu anda çok sert vurarak hata yaptım. Ha, bir nevi de avantaj sağladım yani arkadaşlar. Evet, rakip topunu işaretleyemeyecek derken işaretledi. <laughs> Boşa salladı arkadaşlar. Yani yapacağı başka bir şey de yoktu. Çünkü toplar gerçekten şu anda zor durumda. Şöyle önce şunu işaretleyeceğim. Tabi topları dağıtmam lazım. Kendime avantaj sağlamak için hızlı vurdum arkadaşlar. Evet, fazla gitme, fazla gitme. Sadece siyah topum kaldı ama arkadaşlar çok riskli. Yani şu topu şuraya nasıl geçireceğim merak ediyorum ve evet, son anda arkadaşlar direkten dönerek kazanmış oldum. ikide iki yaptım. Bu şekilde de ilk oyunuma rağmen Profesyonelce iki galibiyet aldığımı düşünüyorum. Videomuz bu kadar olsun. Videomu beğenip yorum yazıp like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.